Vatikan'dan sonra dünya üzerindeki ikinci küçük bağımsız devlet olan Monako, bu yaz tarihinin en büyük modern sanat sergisine ev sahipliği yapıyor. Extra-Large sergisi kapsamında büyük çoğunluğu Paris Pompidou Müzesi'nden getirilen büyük formatlı eserler sanatseverlerle buluşuyor. Prens ikinci. Albert de sergiyi ilk ziyaret edenler arasındaydı. on iki Temmuz Perşembe günkü açılışa katılan Monako Prensi sergiyi küratörler eşliğinde gezdi.
Elle présente une thématique qui a été peu abordée dans l'histoire de l'art, la question du grand, de la monumentalité, la manière dont les artistes se sont emparés du grand format pour renouveler la création artistique.
Bu sergi sanat tarihinde çok az işlenen bir konuyu ele alıyor. Sanat eserlerinde büyüklük ve anıtsallık ve bize sanatçıların sanatsal kreasyonu yenilemek için boyuttan nasıl faydalandıklarını gösteriyor.
Le grand enjeu de cette exposition, c'était d'arriver à créer un espace où les œuvres puissent respirer, où elles puissent être mises en valeur, que la rencontre avec les œuvres soit la plus forte possible.
Bu serginin en büyük meselesi sanat eserlerinin nefes alabilecekleri, gerçek değerlerinin ortaya konduğu, tüm güçlerinin hissedilebileceği bir alan yaratmak. Amaç anıtsallığa duyarlı bir deneyim yaratmak.
Le but, c'est véritablement de proposer une expérience sensible de la monumentalité.
Sergi dokuz Eylül Pazar gününe kadar Monaco Grimaldi Forum'da gezilebilir.